MasterChef'te bu haftanın üçüncü takım dokunulmazlığını bakın hangi takım kazandı. Yaşanan büyük kavga. MasterChef'te İtalyan lezzetleri rüzgarı. Ayla ve Muratcan neden birbirine girdi? Tüm kırmızı takım Muratcan'a çok ayıp, yapma diye neden bağırdı? Bakın MasterChef'te bu haftanın üçüncü takım dokunulmazlığını hangi takım kazandı? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sen bu hafta kırmızıları mı yoksa mavi takımı destekliyorsun? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi MasterChef'te sürekli olarak farklı bir ülkenin lezzetleri tanıtılıyor. Bu sezon ise ilk kez İtalyan lezzetleriyle bir geri dönüş yapıldı. İtalyan lezzetleri için İtalya Başkonsolosu da gelip kendi yemeklerini Danilo Şef'le beraber tanıttılar. Bazı komik anlar yaşansa da Ayla ve Muratcan kavgası güne damgasını vurdu. Ayla Muratcan'a gidip yemeğini güzel anlat tamam mı diye birkaç kez üst üste ikaz edince Muratcan çocuk yok karşında, sakin ol dedi. Ve Ayla da ama bak güzel anlat tamam mı diye sorunca o da tamam anneciğim istediğin gibi yaparım. Çocuğummuş gibi azarlıyorsun ya beni tarzında bir ifade takınınca tüm kırmızı takım Muratcan'a büyük tepki gösterdi. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence bu tartışmada Ayla mı yoksa Muratcan mı haklı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Daha da çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te bu haftanın üçüncü dokunulmazlığında İtalyan lezzetleri varsa orada hamur işi de vardır. Ve aynı zamanda kabuklu deniz mahsulleri de olacak. Hem hamur hem de deniz mahsulleri denince benim aklıma gelen iki isim var. Gizem ve Muratcan. Ve bunların ikisi de kırmızı takımda olduğu için bu haftanın üçüncü takım dokunulmazlığını bence net bir şekilde kırmızılar kazanacaktır. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.